Teşekkür ediyorum. Herkese eşit, nitelikli, ücretsiz ve ulaşılabilir sağlık hizmeti talebimizi dün de dile getirdik, bugün de dile getiriyoruz, yarın da dile getireceğiz.
Programın temel ayaklarından birini genel sağlık sigortası sistemi oluşturuyor. Bu sistemde aylık prim ödemesi yapılması gerekiyor ve özel sigortalarda olduğu gibi sağlık hizmetleri için temel teminat paketi oluşturuluyor. Yurttaşların temel teminat paketi dışında kalan sağlık uygulamaları için özel sağlık sigortasının bir türü olan tamamlayıcı veya destekleyici sağlık sigortası yaptırarak ek ödeme yapmaları gerekiyor. Ülke nüfusunun yüzde yirmisini sosyal güvenlik sisteminin bu güvence sisteminin sağlık sorunlarını hizmetin ücretsiz olduğu acil servislerde çözmeye çalıştığında acil servis başvurularında dünyada örneği olmayan yoğunluklar yaşandı.